Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere büyük borcamda çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz ipek gibi kremasıyla, muhteşem dokusuyla harika bir tiramisu tarifim var. Özellikle bu tarifi kalabalık misafirleriniz için hazırlayabilirsiniz. Bol, bereketli ve enfes bir tarif oluyor. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta kekini yapmakla işe başlıyoruz. Bunun için 4 adet yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtaların üzerine 1 su bardağı toz şeker ilavesi yapıyorum. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Mutlaka bu kıvamı almasına özen gösterin. Bu kıvamı aldıktan sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. 200 milim bardak ölçüsüyle 1 su bardağı süt ilave ediyorum. Sıvıları bir tur karıştırıyorum. Ardından katı malzemeleri karışıma ilave ediyoruz. Dolu dolu 3 yemek kaşığı kakaoya ihtiyacımız var. 200 milim bardak ölçüsüyle 2 su bardağı un ilavesi yapıyorum. Mutlaka katı malzemeleri karışıma eleyerekten ilave edin ki kekiniz güzel bir şekilde kabarsın. Bu şekilde yaparsanız pamuk gibi bir kek elde edersiniz. Birer paket vanilya ve kabartma tozu ilave ediyorum. İçerisinde hiç un topağı kalmayacak bir şekilde kek harcımızı güzelce çırpıyoruz. Özellikle kıvamını size göstermek istedim. Kıvamının tam olarak bu şekilde olması gerekiyor. Ölçüler büyük dikdörtgen borcam için uygundur. Tepsinin tabanını hafiften ıslattım. Tepsi ölçülerinde kesmiş olduğum yağlı kağıdı tepsinin tabanına seriyorum. Mutlaka yağlı kağıt kullanmanız gerekiyor. Çünkü keki tepsiden ayıracağız. Yağlı kağıt kullandığınızda kolay bir şekilde ayrılıyor. Bu şekilde bir iki kez sallıyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 25 dakika kadar keki pişiriyorum. Pamuk gibi dokusu olan muhteşem bir kek oluyor. Fırından çıktıktan sonra üzerini örtüyorum. Bu şekilde soğumasını sağlıyorum. Kekimiz soğurken biz de kremasını hazırlamaya geçelim. Dolu dolu 4 yemek kaşığı una ihtiyacımız var. 2 tepeleme yemek kaşığı nişasta kullanıyoruz. Yarım su bardağından bir tık fazla toz şekere ihtiyacımız var. 1 litre üzerine süt ilavesi yapıyorum. İpek gibi kreması olan muhteşem bir lezzet oluyor. Ocağın üzerine alıyorum. İçerisinde hiç un topağının kalmamasına özen gösterin. Güzelce çırpıyorum. Sürekli karıştıraraktan kremayı pişiriyorum. Karıştırmayı ihmal etmeyin. Göz göz kabarcıklar çıktıktan sonra ocağın üzerinden alabilirsiniz. Ara ara karıştıraraktan tamamen soğumasını sağlayın. Ben içerisine blender'ı bırakıyorum. Gidip gelip karıştırıyorum. Bu şekilde kabuk tutmuyor üzeri. Bir paket sade krem şanti ilave ediyorum içerisine. 200 gram da labne bırakıyorum. 180 gram 200 gram arasında labne yeterli olacaktır. Blender yardımıyla ipek gibi bir kıvam alana kadar karıştırıyorum.
Bu aşamada mikser değil de mutlaka blender kullanmanızı tavsiye ederim. Blender sayesinde ipek gibi muhteşem bir kıvam elde ediyoruz. Bir de diğer tariflerimden gelen sorulara dayanaraktan söylüyorum. İçerisinde krem şanti kullanmayabilirsiniz. Sade krem şanti kullanmayabilirsiniz ama mutlaka labne kullanmanız gerekiyor. Kenarlarında birikmiş olan kremayı indiriyorum. Tekrardan blenderla çekiyorum. Bu şekilde yaptığınızda hiçbir tarafında pütürtü kalmamış oluyor. İpek gibi muhteşem bir kıvam elde ediyoruz. Bu kremayı olabildiğince hızlı kullanmamız gerekiyor. Çünkü içerisinde nişasta var. Hızlı bir şekilde donabiliyor bu krema. Kekim de tamamen soğudu. Tepsiye yapışan kısımlarını bıçakla bu şekilde ayırıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Evde bulunan malzemelerle hazırlayabileceğiniz pratik tarifler üretmeye çalışıyorum. Tepsinin içerisine keki ikiye ayırdım. Keki ikiye ayırdıktan sonra kolay bir şekilde ortadan bölüyoruz keki. Uzun ve keskin bıçak kullanaraktan bölmüş olduğumuz kekleri ikiye ayırıyoruz tekrardan. Eğer ki iki katlı yapmak istemezseniz doğrudan tepsinin içerisinde kahveyle ıslataraktan da hazırlayabilirsiniz. O şekilde hazırlamış olduğum tiramisu tarifim de var. Kupta hazırlamış olduğum, kedi diliyle yapmış olduğum tiramisu tariflerim de var. Kanalıma göz gezdirebilirsiniz. Keki bu şekilde ortadan ikiye ayırıyoruz. Pamuk gibi harika bir pandispanya elde etmiş oluyoruz bu şekilde. Tepsinin tabanına ayırmış olduğum iki keki aldım. İki tanesini de kenara ayırdım. Kremayı aldıktan sonra üzerine bırakacağız. 200 milim bardak ölçüsüyle 2 su bardağı ılık suyum var. Ilık su kullandığınızda hızlı bir şekilde kahveyi çözündürürsünüz. Birer tatlı kaşığı kahve ilave ediyorum her ikisine de. Karıştırıp eritiyorum. Her bir kata bir su bardağı kullanıyoruz. Her yerini eşit bir şekilde ıslatmaya özen gösterin. Kahveyle güzel bir şekilde ıslatmaya özen gösterin. Dilerseniz kahve oranını arttırabilirsiniz. Daha yoğun kahveli seviyorsanız tiramisu'yu kahve oranını arttırabilirsiniz. Kremanın yarısını bu kata alıyoruz. Spatula yardımıyla her tarafa kremayı güzel bir şekilde yaydırıyorum. Ardından kesmiş olduğumuz diğer keki üzerine alıyoruz. Kremanın üzerine alıyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni nerelerden izliyorsunuz açıkçası merak ediyorum. Hangi ülkeden, hangi şehirlerden izliyorsunuz merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İstediğiniz tarifler olursa onları da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olurum.
Yine aynı şekilde kahveyle ıslattık. Kalan kremayı tepsinin üzerine aldım. Güzel bir şekilde düzleştirdim. Bu şekilde üzerini kapatıyorum streç filmle. Bir gece kadar dolapta bekletiyorum. Tiramisu ne kadar dinlenirse lezzeti o kadar güzel yerine oturur. Bir gece kadar dinlendirmeye özen gösterin. Bir gecenin sonunda istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Bıçağı her kaldırdığımda ya yıkıyorum ya da bıçağı tertemiz bir şekilde siliyorum. Bir de bıçağı dilimlere ayırırken hafiften ısıtırsanız çok daha güzel pürüzsüz dilimler elde edersiniz. Bir takipçim bıçağı neden ısıttığımı göstermediğimi söylemişti. Arada unutuyorum. Bazen ocak müsait olmuyor. Birkaç saniye ısıtıyoruz. Direkt dilimliyoruz. O şekilde yaptığımızda daha pürüzsüz, daha güzel, güzel dilimler elde ediyoruz. 2-3 yemek kaşığı kadar kakaoyu üzerine eliyorum. Bir miktar çikolata rendeledim. Sütlü çikolata rendeledim. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Süsleme aşaması tamamen sizlerin tercihinize kalmış. Dilimlerin üzerine rendelemiş olduğum çikolatadan bırakıyorum. Kalıp gibi dilimlere çıkan muhteşem bir tiramisu oluyor. Eğer ki siz de benim gibi tiramisu'yu çok seviyorsanız bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Hem gösterişli hem de çok lezzetli duruyor. Pastanelerde satılan tiramisu'lerden hiçbir farkı yok. Özellikle bu şekilde hazırladığınızda çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Dediğim gibi kanalımda kupta hazırlamış oldum. Yine böyle büyük borcamda hazırlamış oldum. Tiramisu tariflerim var. Dilerseniz onlara da göz gezdirebilirsiniz. Yapıp denerseniz mutlaka ve mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yaparsanız yapacak olanlara fikir vermiş olursunuz. Yorumlarınız karşı taraf için faydalı olacaktır. Özellikle sizlere dokusunu, kıvamını da göstermek istiyorum dilimli halinin. Kahve ile eşit bir şekilde ıslanmış, ipek gibi kreması olan muhteşem bir tatlı oluyor. Yaparsanız yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara da afiyet bal şeker olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.